Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün omuzlarla ilgili ufak bir seri yapacağız. Bu serideki amacım hızlı ve etkili olması yönünde. Şöyle başlayacağız. Nefesi alırken kollarla yukarıya doğru uza. Nefesi verirken kollar gövdenin yanına gelsin. Bunu beş kez tekrar edelim. Bu üçüncü. Ve beşinci. Şimdi kolları yanlara doğru aç. Kal burada. Göğsü tavana doğru aç. Dirseklerini bük. Dirsekleri bir tık yukarı kaldır. Evet. Böyle kürek kemikleri kaşık gibi sanki taşıyor kalbini. Sonra verirken nefesi bakışlar. Göğüse doğru dirsekleri birleştiriyorsun. Alırken göğüs kafesi açılıyor. Dirsekler olabildiğince yukarıya. Nefesi verirken alt kolları birleştir. Çene içeriye al. Sırtı hafifçe kabart. Aldığın nefesle açıl. Verirken kabart. Çok öne eğilmeye çalışma. Çeneni içeri alman yeterli. Bir kez daha nefesi al. Nefesi ver, kabart sırtı. Aldığın nefesle kolları aç yanlara doğru. Nefesi verirken avuç içlerini yere doğru çevir, çene içeri al. Al nefesi yukarı açılıyorsun. Ver nefesi kapan. Hadi üç kez daha nefesi al, açıl. Ver nefesi kapan. Sonuncu kez. Şimdi tekrar açıldığında nefesi verirken sağ kol üstte kalacak şekilde ileri uza. Alırken açıl. Sol kol üstte kalacak şekilde ileri uza. Açıl. Sağ. Açıl. Sol. Açıl. Sağ. Açıl. Sol. Açıl. Sağ. Şimdi burada elleri iyice yanlara doğru it. Avuçları çevir birbirine. Hop bağla kolları. Kaldır göğsü yukarıya. Sağ tarafına doğru esne. Kalçanın ağırlığını sola doğru gönder ki böyle iyice açılmayı hissedesin. Ortaya doğru gel. Avuçlar yanlara. Nefesi verirken sol kol üstte kalacak şekilde uza. Avuçları çevir. Hop bağla avuçları. Kaldır. Hadi bu sefer de sola uza. Hmm. Aldın nefesi uza. Aynen. Ve şimdi buradan hop kolları şöyle bir bırak gövdenin yanına. Bütün böyle üst gövdem acayip ısınmış durumda. Güzel oldu. Şimdi birkaç hareket daha yapacağız. Şöyle. Sağ kolu geriye doğru salla. Bir, iki, üç, dört, beş. Güzel. Hadi sol. Bir, iki, üç, dört, beş. Çok güzel. Bir de şöyle yapalım. Bum, bum, bum. Şey gibi bu çocukken oynardık böyle aldım, verdim, ben seni yendim gibi değil mi? Birkaç kez daha bunu pıt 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 bir tarafta diğer tarafta evet, yapıyorsun. Ve böylecikle bitiriyorsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benim omuzlarım bayağı ısındı ve böyle rahatladığını hissettim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Namaste.